Niçin Lokman Hekim diye de söylenmiş?
Hazreti Lokman deyince aleyhisselam pek kullanmıyoruz. Bilinçli bir tabir. Çünkü hani rivayetlere göre yüz yirmi dört bin peygamber var. Rabbimiz onların içinden yirmi beşini Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş. Bizatihi peygamber olarak hiçbir şüpheye, tereddüde yer kalmadan bunların hepsi nebidir, Allah'ın elçisidir. Üç kişide, üç şahıs zatta zikredilmiş ama buna alimlerimiz yine Kur'an üzerinde tefekkür edildiği zaman, tedebbür edildiği zaman acaba peygamber mi yoksa salih bir insan mı diye son karar verilemiyor. Onlar ihtilaflı kalmış. Kim bunlar? İşte Lokman, Hazreti Lokman, Hazreti Uzeyr ve Hazreti Zülkarneyn.
Evet.
Üç kişi. Ha şunu da söylemek lazım. Bir de o yirmi beş peygamber içinde Rabbimiz beş peygamberi daha öne çıkarmış. Ülül azm, yani büyük dava sahibi olan. Hı. Onlar da kimdir? Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ister peygamber olsun, isterse olmasın. Rabbimiz onun oğluna diye başlamış öğütlerini, nasihatlerini Kur'an-ı Kerim'inde yer verecek kadar değerli bulmuş.
Nasihatları tabii.
O halde bizim için de çok değerli.
Tabii.
Yani peygamber olup olmaması bizim onu örnek almamız konusunda hiç sorun teşkil eden bir şey değil. Lokman Hekim denmesi de zaten Rabbimiz onun adına bir sure indirmiş. Kur'an-ı Kerim'in otuz birinci suresi. Mushaf tertibi dediğimiz, yani hani iki türlü tertip var. Birisi Fatiha ile başlar, Nas'la biten yüz on dört suremiz var. O tertipte, o sıralamada otuz birinci sure. İniş sırasına göre elli yedinci sure. Mekke'de nazil olmuş bir sure.